Bu dersimizde katmanlara genel bir giriş yapıp ileriki derslerimizde detaylarına ineceğiz. Katmanlar olarak da ifade edilen layer'lar Photoshop gibi imaj işleme programlarının en önemli unsurlarıdır. İmajımızı hazırlarken yaptığımız her desenin, yazının, grafiğin birbirine karışmaması ve değiştirmek istediğimizde her birine ayrı ayrı hükmetmemizi sağlar. İmajımızı hazırlarken imaja ekleyeceğimiz her yeni parça ki az önce bahsettiğimiz yazı, desen, grafik gibi eklentileri yeni bir katman olarak çalışmamız tasarım noktasında bize geri dönüşüm olarak özgür bir çalışma ortamı sunacaktır. Ve bu parça parça yaptığımız iş akışları finalde bir ürün olarak ortaya çıkacaktır. Bu genel bilgilerden sonra katmanları incelemeye başlayalım. Sizler için örnek bir çalışma ortamı hazırladım ki burada background dediğimiz arka plan ve burada turuncu renkte bir katman, yazı var burada. Shape dediğimiz yine buradaki bir grafik vektör şekli var. Yine burada da bir fotoğraf var. Katmanlar görüldüğü gibi layer dediğimiz bu bölgede, yani paneller bölümünde inceleyebiliyoruz. Buraya erişmenin yolu Window Layer dediğimizde bu panel açılacaktır. Sizin bilgisayarınızda örneğin diğer paneller açık olabilir. Herhangi bir paneliniz açık olabilir. Burada layer dediğimizde ki şu an benim layer'ım da burada açık olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu layer'ları nasıl yönetebiliriz? Nasıl işleyebilir ya da nasıl değişiklikler yapabiliriz? Onlara beraber göz atalım. Buradaki her bir parça görüldüğü gibi bir çalışma masamızın üzerindeki kağıt, grafik, yazı gibi çalıştığımız parçalar olabilir. Tamamen buradaki örneğin bu katmanımızın gözünü kapadığımızda görüldüğü gibi bu fotoğrafta bu çalışma var ancak gözükmeyecektir. Tekrar gözünü açtığımızda ise artık bu gözükecektir. Buradaki dijital sanat yazımızı yine aynı şekilde kapayabiliriz. Araçlar bölümünden örneğin buradaki Move aracımız aktif iken ve buradaki dijital sanat layer'ımıza ya da katmanımıza tıkladığımızda buradaki dijital sanat parçasını istediğimiz gibi herhangi bir yere kolayca sürükleyebiliriz. Örneğin buradaki turuncu katmanımızı ise buradan seçerek görüldüğü gibi istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Buradaki shape dediğimiz şeklimizi ise görüldüğü gibi istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Buradaki fotoğrafımızı da aynı şekilde taşıyabiliyoruz. Burada katmanlar sırası önemlidir.
Katmanların örneğin buradaki turuncu bölüm en altta durmakta. Örneğin dijital sanat yazısını bu katmanın üzerine getirdiğimde görüldüğü gibi turuncu renk yazının arkasına geçmiş durumda oluyor. Buradaki shape dediğimiz şekil ise bunu da aldığımızda görüldüğü gibi bu da yazının üstünde gerçekleşiyor. Yani en önde şeklimiz, arkasında yazımız, daha arkasında ise turuncu rengimizi görmekteyiz. Buradaki fotoğrafımız ise en üsttedir ki bunu getirdiğimiz zaman görüldüğü gibi diğer katmanların en önüne geçtiğinden dolayı göremiyoruz. Tamamen arkada kalmıştır. Yani biz burada tasarım yaparken buradaki layer'ların sırası bizim için oldukça önemlidir. Burada background'dan bahsetmek gerekirse biz yeni bir doküman açarken ki buradaki background bölümünü örneğin background color ya da white dediğimizde ki açarken white dediğimizden dolayı beyaz bir background olarak gelmiştir. Bu bir çalışma masamıza benzetebiliriz ve çalışma masamızın rengi de beyazdır. Ancak bunu bir katman olarak şu an yani beyaz rengi yerinden oynatamıyoruz. Bunun için bu background'u yeni bir katmana çevirmemiz gerekir. Bu background'u yeni bir katmana çevirmenin birden çok yolu vardır. Bunlardan bir tanesi üzerinde sağ klik Layer from Background dediğimizde burada yeni oluşacak katmanın ismini de değiştirerek görüldüğü gibi background'u bir katmana çevirebiliyoruz. kontrol Z ile geri aldığımızda ise başka bir yoldan buna bakalım. Üzerinde çift tıkladığımızda yine aynı soru ile karşı karşıyayız. Buna da OK dediğimizde yine bir katmana çevirebiliriz. Yine kontrol Z ile geri alıyoruz. Eğer klavyeden Alt tuşuna basılı iken buradaki background katmanına tıkladığımızda herhangi bir soru sormadan direkt bunu katmana çevirecektir. Artık buradaki beyaz rengin de yeni bir katman olduğunu ki background'dan ayrılmış olduğunu da kolayca görebiliyoruz.